Herkese merhaba dostlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şükür biz iyiyiz. Kanalıma da videoma da hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz bu sezon gümbür gümbür geldik dedik. İnşallah bu sezon biz de varız. Saman balyası, haşbay, saman balyası, yonca balyası, basım, çekim işlerini yapacağız inşallah. Siz değerli müşterilerimizi bekliyoruz. İrtibat numaramız sıfır beş yüz kırk bir altı yüz yetmiş altmış sekiz altmış sekiz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün hayvanlarımızla ilgileniyoruz yine. Yoncamız biraz ıslandıydı yağmurda. Burada yoğun yağmur oldu, dolu oldu. Ekinlerini, yoncalarını, pancar, ayçiçek, mısır tarlalarını dolu vurdu maalesef. Buradan bütün çiftçilerimize geçmiş olsun diyorum. Allah yardımcıları olsun. İnşallah yaraları tez zamanda sarılır. Devletimiz inşallah yanlarında olacakmış. Hepsine de çok geçmiş olsun diyorum. Ba- saman balyamız ıslandıydı arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi ısınmış. Onu açacağız. Sizler de videomuzu seyrederken abone olursanız, bizi desteklerseniz e, memnun oluruz. <laughs> Abone olmuyorsunuz. Niye olmuyorsunuz onu da bilmiyorum. İsterseniz yorumlarınızda, kekeme oldum, mesajlarınızda belirtebilirsiniz. YouTube beni tebrik ediyor arkadaşlar. Videolarımı beni tebrik ediyor sürekli. Başarılı bulduğunu söylüyor. Mesajlar gönderiyor. Videolarımın başarılı olduğuna dair. Sizler neden abone olmuyorsunuz çok merak ettim. Açıklama kısmına ya da mesaja, yoruma yazarsanız çok sevinirim. İsterseniz hiç durmayalım. İşlere koyulalım. Hep birlikte. Isakta eldivenleri giyiyor. Çadır toplanacak.
Tamam, çadırı toplayalım mı? Oğlum kapıyı kapat hele.
Biraz geç kaldık.
Kapıyı kapat.
Üşütmüşsüm arkadaşlar. Dün biraz, bugün biraz baş ağrısı, halsizlik, yorgunluk var. Biraz geç geldik hayvanlara. Oğlum da hasta, Adem Polat. Eşim zaten hastaydı. İlk o rahatsızlandı.
İşte değil mi?
Kimisiniz?
İşte git ya.
Yani
Hı.
Baba.
Hı.
Benim çizmem nerede? Siyah.
Ne mi? İçeride orada.
Siyah olan.
Orada.
Ne?
Tarafta. Orada. Oradan biraz çekelim ya. Oraya sığmadı ya. O köşeden.
Ne diyor?
Geçer, şu an içeride oğlum, aşağıda sen o siyah. Burada da sarı cina var, olur mu? Yok.
Orada düzelttik sana.
Başı düzeltelim. Öyle mi?
Altını şöyle.
Buranın da şey çok beşte ya, çok uzak olursa.
Altını. Tek altını çek, sadece altını. He?
Beşte ya çok. İki alabilir misin? Yani bir bir.
Anne anahtar.
Anne ya, anahtar biraz
Tamam, şuradan çekelim bize.
Evet yeter zaten. Ne yapacağım anahtarı?
Gel. Yo yo şöyle düzelir şöyle.
Ya tam suyu getir de öyle bir şey.
Olmaz, düzelmez artık, çok kırık.
Ama burası zaten dar.
Şuraya geçeceğiz, şuraya çekeceğiz.
Ya sabır. İlla zorlaştırıyor ama orada da toplanıyor. Orada bak su, suyun içine batıyor.
Ha, olacak, yapacak bir şey yok. Az daha, az daha. Az daha. Bana adamlar var. Ne bakıyor?
Ya yürü ya.
Tamam.
Uğraştırıyorsun iki saat.
Buraya bakalım oran durumu ne? Dur.
Ya bir şey olmaz ıslak eski çadır zaten toplayıveralım.
Düzgün dursun.
Çok da önemli değil düzgün olup olmaması.
Gel ben de şuraya.
İşin görüldüğüne bak.
Dur sen ben düzeldim gel.
Oyalanırsa bak saat geçti yürü.
Tamam.
Daha koyuna saman dökecek.
Oradan pirket var Mustafa. Pirket var oradan kısa. Tamam. Tamam. Ya Mustafa kapıyı nasıl açtı ya?
Artık büyüdü. Aklında değil.
Oradan mı getirelim, bu elden mi getirelim?
Öyle şöyle yapıp yuvarlayacağım o zaman şişer.
Yok, o zaman da iyi olmuyor.
Nasıl yok?
Yuvarlanınca da iyi olmuyor.
Ya sen ne yapıyorsan yap o zaman. Ben koyuna önce dökeceğim. Ana saman dökeceğim.
Tek başına yapamıyor musun?
Allah.
Kapıyı kapattın mı Mustafa Can? He? Mustafa Can kapıyı kapattın mı?
Buldum hadi.
Cebime koy.
Tamam oğlum.
Ben anne sen koyna sen koyna yiyeyim saman dök.
Tamam.
Ben de tanalara bakayım.
Tamam hadi bakalım bir bak tanalara. Abi bir tanalara baksın. Mustafa'cığım.
Gideceğim. Tamam. Bize yakalandı mı?
Niye koydun? Niye mavi ya?
Şunu tanaları koyayım. Birisi. Bu. Hani bu. Çu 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 çu. Sopa verir misin?
Nerede sopa?
Hı. Şurada bak, şurada.
Al.
Tum tum sahur. Allah!
İçinde su var ya. Suyu böyle
Geç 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 geç. Geç geç geç.
Çık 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 çık. Sağ mısın? Süt.
Anam suya bak hele. Suyun içinde
Dur bekle. Yapma. Yapma bekle. Yukarısı tüm su olmuş.
Ama kalkarsa bu ileride su var.
Gel, geleyim mi?
İleride az alacağız.
Sen suyu boşalt da aşağıya çekelim mi? O zaman düzgün olur. Bitti mi?
Burada bakayım su var.
Var mı orada da? Bekle, yan tarafta taşları almamışsın sana. Ballerin üstüne git bana.
Dur ya. Dikkat et Mustafa Can.
Niye aşılattın mı?
He.
Hangi aşıdan kullandın?
Bırak.
Ne? Akbaş ineğimiz tekrar aşıya gelmiş arkadaşlar. Önceki aşı tutmamış. Ee, eşim simenter aşı attırmış bu kez. İnşallah tutar. Arkadaşlar isimlerini verdiğiniz buzağları soruyorsunuz.
Mustafa Can.
Geçenki videomda Ahmet kardeşim sormuş.
Dikkat et vururlar.
Abla Yazgül'ü nasıl büyüdü mü bir göster demiş. İsterseniz ben onu bir göstereyim buzağlarımı.
Dikkat etsin vurmasın.
Isak, sen bunu artık toplarsın. Beğenmiyorsun zaten benim toplamamı.
Hadi gel oğlum.
Ben e, danaları göstereceğim.
Hadi.
Eyvallah.
Gel sana.
He? Anne geleyim yanına.
Yo bana şey, babana ver biz.
O
Maşallah danalarım iyi büyüdü. Arkadaşlar. Bunlar en son sütten çıkanlarımız.
Birisi erkek. Değil mi?
Evet. Paşayla kardelen bunlar. Yazgülü burada. Ama biraz karanlık oldu.
Tam net gözükmüyorlar. Dur kızım dur. Lavinia o. Lavinia gebe. Maşallah boyatlı gebe kalınca. Tam emin değiliz gerçi arkadaşlar. Biz Lavinia'ya sünger yaptırdıydık. Ultrason yaptıracağız. Gebe olup olmadığını o zaman anlayacağız. Bunlar kurdaki ineklerimiz. Yazgülü bu arkadaşlar. Ahmet kardeşim Yazgülü bu. Maşallah. Büyüdü. Yok ya bu Gülbahar. Tek gözü siyah. Yazgülü bu. Yazgülü Gülbahar'dan biraz ufak kaldı. Bu da Dilekli Kısmet. Kısmet çok küçük kaldı arkadaşlar. Hatırlıyorsunuzdur ben Kısmet'i e, fıtık ameliyatı yaptırdım. Ama e, ameliyattan mı oldu artık? Kısmet gelişemedi, bir ufak kaldı. O yüzden çok gerekmedikçe fıtık ameliyatını önermiyorum.
Dilek hangisiydi Dilek?
Buzağlarda. Dilek <laughs> bu.
Hangisi Dilek?
Dilek, dilek bu.
Rengini söyle bir.
Kısmet bu.
Ha tamam.
Bu. Şunu çeker misin Şafak?
Cidden bu. Değil mi? Bu mu şu fıtık ameliyat oldu?
Evet. Bu buzağımız fıtık ameliyatı olmuştu. Hatırlıyorsunuzdur. Bu ufak kaldı nedense. Halbuki aynı yemi yiyorlar. Aynı yonca, aynı saman. Kesip yenir mi? Yenmez bunlar. Bu masalımız maşallah masal bunları geçti. O da ak kız.
Hı, kesip yiyeceğiz değil mi?
Arkadaki yok.
Kesip yiyeceğiz onu.
Bunlar Holstein olduğu için mi boyları bunları geçti?
Kesip yiyeceğiz onu değil mi?
Holstein daha bir boylu oluyor.
Şu, şu arkadakini mi diyorsun?
Evet, ak kız o.
Yaşta varmış anne.
Bu da masal. Yok bunlardan ufak. Yaz gülüyle Gülbahar, Dilek, Kısmet bir yaşında oldular neredeyse.
Tabi kesip yenir işte.
<laughs> Kesip yenmez oğlum. Koç keseceğiz inşallah kurbana. Şimdiden kurban bayramımız mübarek olsun. İnşallah Allah'ım ağız tadıyla geçirmemizi nasip eder bayramlarımızı. Koyunların yemini verelim istersen Şafak. Kızlarımız da sağımdan çıktı. Kınalı'yı da demiştim geçen aşılattım. Kınalı'yı da ameliyat ettirdiğime pişman oldum arkadaşlar. Niye derseniz zaten dikişin biri tutmadıydı. Doğumda tekrar aynı yırtılma oldu sanırım. E, aşıya geldi, aşılattık. İnşallah tutar. Hep birlikte göreceğiz. Ama işte e, nasıl diyeyim, çekilen zahmet boşa gitti gibi sanki.
Can Can. Ne yapıyorsun? Aman dikkat et. Sen orada çimden çıkar mısın? Tepekler. Çık çık annem çık. Can Can da bana mı çekti ne, hiç korku yok gözünde. Cesur. Gel gel gel. Şşt, gel. Dikkat et.
Sıkışık kaldı değil mi?
Bunları çıkaralım. Bugün yağmur yok inşallah. Ya hayırlı yağmurlar yağsın inşallah da arkadaşlar biraz gel kurusun. Dikkat et. Düşüyordun. Acıdı mı?
Oh.
Yaralandın mı?
Anne. Bundan zorlarım gerçekten.
Ben.
Biraz hafif ıslaksı ya bunu.
İneklere bir onu koyun.
Değil mi? Daha bozulmamış herhalde. Hafif nem var daha.
Şeyde koku vardı birinde. Şunda bak.
Hı?
Yukarıdakinde koku var.
Bozmaya gerek var mı? Şurada saman var ama dağılmış.
Hani şeyden kolay olsun diye.
Dur bakayım ben bir bakayım. Bakayım ben bana. Soğuk attı.
Ben bunu patlatacağım. Geçen.
Onu oraya tarafa getireyim. Yani orada üstünde dur.
Evet oraya koy.
Kesin mi? Dur. Hı. Üçünü sonra mı alalım?
Dur, o dağılıyor inşallah.
Lazım dedim sana. Şimdi bozulma var mı ki bunun ya? Hı?
He?
Bunun içinde hafif şey olmuş ya.
Ne olmuş?
Bozulma olmuş. Ne yapayım?
Evet kokuyor.
Bunu şuraya e,
İneklerin altına dök istersen ya da kurusun şu kenara bırak.
yok, olursa da olmaz. Bunun uç kısmını inekten oraya keseyim.
Olur.
Kalan kısmını da e, şey diyeyim. Atayım şu şeye. Olmaz mı?
Olur. Öğlen yonca verdiydim ya.
Hı.
Tamam az olsa olur herhalde. Yemeyince döküyorlar, boşa gidiyor.
Buralar ıslandı ya. Buralar hala böyle arkadaşlar. Boru bulamadık. Bizim istediğimiz yuvarlak borudan yokmuş tesisatçılarda. Daha burayı hala bir kapatamadık. Ama bayağı bir su aktardık burada. Gördüğünüz gibi azaldı sular. Hiç halim yok. Hasta olduğum için ayaklarım zor yürüyor. Kollarım zor kalkıyor. Ama mecbur bu hayvanlara bakacağız. Şş, bakayım bir doğuran var mı kız? Yok mu? Geçen seneki toklunun bir tanesi hala doğurmadı. Ultrason da yaptıramadım. Bu niye şişmiş?
Hani?
Yok. Ha. Kız ikiz misin inşallah sen de?
Vallahi doğuracak.
Çok mu yedin?
Şunu geç.
Daha bitirmemişler var. Yoncaları. Geç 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 geç.
Pişmiş harbiden onun karnı niye öyle?
Şişmiş yoncayı çok yemiş. İnşallah bir şey olmaz. Bu kapı buraya kısa geliyor.
Bu kapıyı başka bir kapı mı yaptırsak?
Yok işte olsa. Ek yapılacakmışmış.
Öyle oluyor mu lan?
Ben bunun üzerine döküyorum. Bunu sabah yerler artık temizmiş.
Yonca yemiyorlar mı?
Efendim?
Yemiyorlar mı yoncayı?
Sen çek. Şu oradan mı çıkacak?
Anne zaten açık kamera.
<laughs> Sen de sen konuşuyorsun ya. Arkadaşlar şaka kameraman yaptım. <laughs> Teşekkür ederim Şafak'a. Kameramanlık görevini Şafak yapıyor bugün bana sağ olsun. Hem bize yardım ediyor. Şafak da biraz rahatsız arkadaşlar. Dua edin inşallah. Şafak'ım tez zamanda şifa bulsun, iyileşsin.
Koyunlara arpa başladım. Ee, kaba yem önerdiler koyunlara. Bir de arpa önerdiler. Ee, arpa ama fileke arpa. Ezme. Başta sevmediler ama şimdi yiyorlar. Koyunlara bak şimdi saldırıyor. Koçun da günü az kaldı. Bayram geliyor. Koç kurbanlık bizim inşallah. Büyük koç.
Kaç gün kaldı? Üç mü?
Cuma günü bayram.
Üç gün kaldı.
Dört gün kaldı. Salı, çarşamba, perşembe. Üç gün kalmış. Arkadaşlar üç gün kalmış. Benim ev işi, temizlik hepsi duruyor. Koçumuzun da günü az kalmış. Allah kabul eder inşallah.
Yiyeceğiz onu. Değil mi anne?
Yavaş yavaş yavaş. Ayrıyeten bir besleyemedik. Yer dar olduğu için, yerimiz olmadığı için. Diğer kuzuları da ben besleyecektim. Bakın nasıl sevmiyorlar arpayı. Süt yemini çok seviyorlardı. Severek yiyorlardı. Arpayı severek yemiyorlar. Koçu da besleyemedik. Ancak o kadar oldu. Yağmur çok yağınca kuzularımız ıslanmasın diye arayı açtık. Özgem arıyor. <laughs> Bugünlük de bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olursanız, bizi desteklerseniz seviniriz. Herkese iyi akşamlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Tamam. Ezgi.